Herkese selam arkadaşlar, ben Ahmet Çamlıder. Bugün Sloş'la beraber gece gizlice oyuncak mağazasında kalıyoruz. Sizin de uzun zamandır beklediğiniz serilerden bir tanesi arkadaşlar. Son zamanlarda artık gece gizlice kalacak yer bulamıyorduk Yiğit yani. O yüzden yapacak bir şey yoktu arkadaşlar ama bir tane yer bulduk, bir oyuncak mağazası bulduk.
Evet.
Bu tarzda gece gizlice videoların devamının gelmesini istiyorsanız kaç like Sloş?
100.000 like.
100.000 like arkadaşlar, yeni gece gizlice videosu gelir. Biz şimdi mağazaya salakta böyle gizlice arkadaşlar müşteri gibi gireceğiz. Önce küçük kafa Sıla'mı bir yere saklayacağım. Sonra Yiğit'le biz bir yerlere girmeye çalışacağız. Bir bakacağız, bir girelim kanka. Müşteri gibi gezelim.
Evet.
Yemin ederim şu anda çocukluğuma döndüm bile. Oha. Şu arkalara bir bakalım da Sloş.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar mağaza kapanmadan önce kendimize saklanacak bir yer bulmamız lazım. Önce Sloş'u saklayacak bir yer bulalım Yiğit. Biz her türlü seninle bir yere gireriz.
Evet.
Ha?
Ne ara buldun Yiğit?
Oğlum işte. Yani bir yere tırmanır, bu alışık balkonlara tırman.
Evet.
Tamam, ben buldum. Sloş'u şuradaki rafların arkasına saklayalım, şeydeki gibi.